Değerli basın emekçileri, sevgili arkadaşlarımız, hekimler arkadaşlarımız, sağlık emekçisi arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ülkemiz giderek artan bir şiddet sarmalının içerisinde bulunuyor. Kadına yönelik şiddet, çocuğa yönelik şiddet, hayvana yönelik şiddet, her türlü şiddet ülkemizde çok artmış durumda. Bu durumda ne beklersiniz? Milletvekillerinin, idarecilerin, bu ülkede söz söyleyen insanların daha düzgün cümleler kurmalarını, sorumlu davranmalarını beklersiniz. Ama bu hafta sonu şöyle bir olay yaşandı. AKP Kırklareli Milletvekili bir ASM açılışında öyle bir söz söyledi ki biz bütün sağlık emekçileri, hekimler, bütün hepimiz çok rahatsız olduk bu durumdan. Çünkü söylenecek söz şiddeti artırmaya yönelik, azaltmaya değil artırmaya yönelik bir sözdü. Bunun için Ankara Sağlık Emek Meslek Örgütleri olarak bir basın açıklaması hazırladık. Bu basın açıklamasını da Ankara Tabip Odası Genel Sekreteri Kemal Oskay okuyacak.
Merhaba değerli basın emekçileri. Sağlıkta şiddeti üreten sizin dilinizdir. Sağlık sistemimizdeki en önemli sorunların başında sağlıkta şiddet geliyor. Türkiye'nin dört bir yanında şifa dağıtması gereken sağlık kurumlarında neredeyse her hafta can pazarı yaşanıyor. Polikliniklerde, acil servislerde ve aile sağlığı merkezlerinde silahlı saldırılar, bıçaklanmalar, meydan dayakları, küfürler, tehditler hizmet sunumunun bir parçasına dönüştü. Sağlık çalışanları can güvenliğinden endişe ederek çalışıyor. Çalışma ortamlarında artan şiddeti sona erdirmekle görevli siyasetçiler ve yetkililer ne yapıyor? Sağlık emekçilerini hedef haline getiriyor. AK Parti, AKP Kırklareli Milletvekili Gökhan Sarıçam geçtiğimiz günlerde katıldığı bir açılışta memnuniyetsizlik varsa ben şunu da yaparım. Vatandaşa gidin, sağlık personelinin gırtlağına yapışın. Ben devlet olarak üzerime düşeni yaptım. Hizmeti verenler onlar diye de kışkırtırım. Sözleriyle bu utanç listesine bir yenisini ekledi. Gırtlağına yapış. Sağlık Bakanlığı ve İktidar Partisi'ne mensup siyasetçiler durumun ciddiyetini kavramıyor olabilir. Ancak şiddet, sağlıkta şiddet sağlıkta vahşete dönüşmüş durumdadır. 2005 yılında Doktor Göksel Kalaycı'yı, 2008 yılında Doktor Ali Menekşe'yi, 2012 yılında Doktor Ersin Arslan'ı, 2015 yılında Doktor Kamil Furtun'u ve Doktor Aynur Karadağdemir'i, 2018 yılında Doktor Fikret Hacı Osman'ı, 2022 yılında Doktor Ekrem Karakaya ve güvenlik görevlisi Tuğrul Okudan'ı sağlıkta şiddet sonucu yitirdik. Görevi başındayken uğradığı şiddet nedeniyle kalp krizi veya kafa travması geçiren, yoğun bakıma kaldırılan, ölümden kıl payı kurtulan meslektaşlarımızın aramızda olması ise tek tesellimiz. Bir başka şiddet türü olan mobbing de sağlık çalışanları tükenmişliğe itiyor. Soruşturma baskısı nedeniyle 2012 yılında intihara sürüklenen Doktor Melike Erdem'i unutmadık. Sağlıkta şiddetin yapısal boyutuna sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak yıllardır işaret ediyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın övündüğü kişi başına yılda en az 11.4 kez hekime müracaat etmesi şiddete zemin hazırlayan olgulardan biridir. Kışkırtılmış sağlık talebi nedeniyle 973 milyon 519 bini aşan hekime başvuru, iş yükümüzü daha da arttırmakla kalmıyor, bizleri hastalarımızla karşı karşıya getiriyor. 5 dakikada veya ve daha altında muayene sürelerinden ötürü halkımız sisteme yönelik memnuniyetsizliği de öfkesini de bize yöneltiyor. 2023 yılı sonu itibariyle Beyaz Kod sistemi kurulduğu tarihten sisteme yapılan bildirim sayısı 122.101 oldu. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sağlık çalışanlarının %8 ila 38'i meslek yaşamlarının bir noktasında şiddetle karşılaşıyor. Ülkemizde ise acil servislerde diğer branşlarda çalışan hekimlerin %84'ü çalışma hayatında en az bir kez sözlü veya fiziksel şiddete maruz kalıyor. Sağlık Bakanlığı'nın görevleri arasında sağlık çalışanlarının çalışma koşullarının iyileştirilmesi, güvenli çalışma ortamlarının oluşturulması yer alır. Ne var ki ne caydırıcı önlemler alınmıştır ne de çalışma ortamımızda ve koşullarımızda şiddete karşı bir düzenleme yapılmıştır. Bunlar da yetmezmiş gibi siyasiler tarafından gırtlağımıza yapışılması istenmekte, potansiyel saldırganlar cesaretlendirilmektedir. Artık yeter. Sağlıkta şiddetin de sağlık sistemindeki sorunların da sebebi hekimler ve sağlık çalışanları değildir. Sağlık politikalarını oluşturanlar, sağlığı piyasalaştıranlar, sağlık emekçilerini tehdit ederek hedef gösteriyorlar. Bugün yeniden daha güçlü bir şekilde söylüyoruz. Sağlıkta şiddet öngörülebilir, önlenebilir toplumsal sorundur ve bütünlüklü politikalarla aşılabilir. Sağlık emekçilerini hedef gösteren, kamuoyu tepkisi karşısında geri adım atmak zorunda kalan Ahmet Gökhan Sarıçam istifa etmelidir. Sağlık Bakanlığı sosyal medya hesapları aracılığıyla bu sorumsuz açıklamayı yapan milletvekilini savunmak yerine gereğini yapmalıdır. Büyük özveriyle kaldırılması imkansız bir iş yükü altında çalışan hekimlerin ve sağlık çalışanlarının haklarını, mesleki itibarlarını savunmalıdır. Performans ve puan hesaplarıyla hekimlerle hastaları karşı karşıya getirecek eziyet yönetmeliği gibi keyfi düzenlemelere son verilmelidir. Sağlık Bakanlığı, sağlık emekçilerinin sesine kulak vermelidir. Her zaman belirttiğimiz üzere şiddete karşı atılacak adımlar bellidir.
Siyasette ve medyada şiddet diline son verilmelidir. Türk Tabipleri Birliği tarafından hazırlanan şiddet yasası yürürlüğe konmalıdır ve failleri cezalandıran caydırıcı yasal düzenlemeler hayata geçirilmelidir. Hastayı müşteri, hastaneleri AVM gibi gören sağlıkta dönüşüm projesi sona erdirilmeli, toplum sağlığını önceleyen kamucu, planlı, eşit bir model uygulanmalıdır. Sağlık hizmetleri siyasi popülizmin nesnesi olmaktan çıkarılmalıdır ve sağlık okuryazarlığı eğitimi verilmelidir. Görevi başında yaralanan, darp edilen, yerlerde sürüklenen, saçları koparılan veya mesleği bırakmak zorunda kalan hekim, hemşire, ebe, teknisyen, paramedik, tüm sağlık ve sosyal hizmet çalışan arkadaşlarımıza da tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hayatını kaybeden mesai arkadaşlarımızın yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Sağlıkta şiddet sona ersin. Bu açıklamayı Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası, Ankara Aile Hekimliği Derneği, Ankara Diş Hekimleri Odası, Ankara Tabip Odası, 1. Basamak Sağlık Çalışanları Birlik Dayanışma Sendikası, Genel Sağlık ve Sosyal Hizmet Kolu Kamu Çalışanları Sendikası, Hekim Birliği Sağlık ve Sosyal Hizmetler Çalışanları Sendikası, Hürriyet Sağlık ve Sosyal Hizmetler Çalışanlar Sendikası, Sağlık Çalışanları Hak ve Mücadele Derneği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Ankara Şubesi adına yaptık. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Söz almak isteyen arkadaşlar var mı?
Gayet açıklayıcı ve yeterli olmuş.
Sizlerden var mı?
Teşekkür ederim.
Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi bulundu.
Bütün
Genel Sağlık Sendikası da
Evet.
sendikalar adına da bulundu.
suç duyurusunda bulundu.
Bütün sendikalar buradakiler temsilcileri olarak da bulundu.
Evet. Evet. Tabii.
Şuradan konuşabiliriz.
Türk Tabipleri Merkez Konseyi, bu imzaladığımız tüm örgütlerin merkez konseyleri tarafından, sendikalar tarafından da suç duyurusunda bulunuldu. Eksik var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Buraya bakar mısınız?